Coşkuluyuz, gururluyuz ve sevinçliyiz. Çünkü milli irademizin ve egemenliğimizin en büyük sembolü Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünü kutlamaktayız. Bağımsız ve egemen hayat, Türk milletinin karakterinde var olan ve asla vazgeçilmez temel ilkedir. Tarih boyunca hiçbir devletin boyunduruğuna girmeyen Türk milleti en sıkıntılı durumlara düştüğü dönemlerde dahi küllerinden yeniden hayat bularak canıyla ve kanıyla bağımsızlığını muhafaza etmiştir. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasını fırsat bilen dış mihrakların Türk'ün bulunduğu coğrafyaya el koyma arzusuna karşı milletimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde topyekün kurtuluş mücadelesine girişmiş ve bu milli mücadeleden yüzünün akıyla çıkmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin temsil yeri olmakla beraber milli mücadelemizin karar alma ve yürütme merkezi de olmuştur. O yüzden gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, gerekse kurtuluş mücadelesini yürüten Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan uğruna canlarını seve seve feda eden tüm şehitlerimiz ile gazilerimize saygı ve şükranlarımızı sunarken onları rahmet ve minnetle anıyoruz.